Merhaba.
Merhaba.
Aylık ne kadar kira ödüyorsun?
kırk bin lira kira veriyorum.
kırk bin.
Evet.
Burada mı yaşıyorsun?
Burada yaşıyorum. Köpeğimi yürüyüşe çıkarmıştım.
Peki bize evini gösterebilir misin?
Tabii gel göstereyim.
Gidelim o zaman. Kaçıncı kat bu arada?
on üçüncü kattayız. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Ya bu tatlı şeyin ismi neydi bu arada?
İşler.
İşte bu da böyle kedi köpek çok iyi anlaşıyorlar sanırım. Öyle mi?
Ben seviyorum yani.
Kavga ettiği zamanlar oluyor mu?
Ya, gayet iyi anlaşıyorlar.
Cinsi neydi bunun?
Doberman.
Saldırmaz değil mi?
Yok, saldırmaz.
İkna oldum. Böyle bir Amerikan mutfağı.
Bir artı sıfır burası.
Bir artı sıfır bir daire.
Evet, bu kadar. Burası lavabo.
Böyle bir lavabo. Evet. Şurada makyaj malzemeleri. Güzel düzenli.
Evet, burası da oturma odam.
L koltuk.
Burada bir influencer aynam var.
Bir ayna pozumuz. <laughs> Sonra
Sana da manzaramı göstereyim. Burası da manzaram.
akşam güneşi güzele vururmuş bak. <laughs> Şöyle denizi görüyor.
Teşekkür ederim.
Şahane. Ya bunlar ne yapıyor böyle bu arada ya? Gel. Çok tatlılar ya.
Korkuyor musun ya?
Yok yok. Bu arada bizi misafir ettiğin için çok teşekkür ederim.
Rica ederim her zaman ama bir kahvemi içmeden bırakmam.
Anlaştık o zaman. Şöyle güneş de batıyor bu arada. Muazzam.